Herkese yeniden merhabalar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle dünyanın en kolay ama oldukça güzel görünen, şık görünen oda dekorasyonu D I Y'ini yapacağız. Malzemelerimiz sim, tuz, kase, cam şişe, kalem veya çubuk ve istediğiniz renklerde ama tercihen canlı renklerde far. E, tuzumuzu kasemize koyuyoruz ve daha sonra canlı pembe farı, daha doğrusu allığı gördüğünüz gibi boşaltıyorum. Ve renk elde olana kadar, istediğim pembeliği elde edene kadar pembe far ekleyip iyice karıştırıyorum ve daha sonra masaya oldukça dökerek <laughs> boşalttım kaseme. Mavi ekledim ve birazcık da sim eklemeye karar verdim. Sim eklediğim zaman e, tuzla birleşince gerçekten kristalmiş gibi durdu. Yani çok enteresan ve güzel durdu. Kamerada görünmüyor ama. Daha sonra bu kırmızıyı ekliyorum. Bu kırmızı pembeye göre çok daha sıcak bir tonda olduğu için çok daha farklı bir duruşu var. Sim eklemeye karar verdim ama kapağını açmadan olmuyor derken her tarafı sim yapacağım biraz. Evet. <laughs> Artık simli bir pantolonum var. Simi de ekliyorum. Ve daha sonra birazcık mor, birazcık da mordan sonra pembe ekleyip açık ve çok güzel bir lila elde ediyorum. Ve onu da boşaltıyorum. Daha sonra Ikea'dan bulabileceğiniz veya herhangi birçok yerden bulabileceğiniz e, yapay çiçeklerden ekliyorum. Ve işte bitmiş hali. Bence gerçekten e, yapılabilebilecek, yapılabilecek en kolay D I Y oda dekorasyonu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumları bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.